Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün uzun bir Minecraft videosu çekmeyi planlıyorum. Yeni bir dünya oluşturup tabii ki. Hayatta kalmada ve normal modda oluşturdum direkt, hiçbir şey eklemedim, yapmadım. Şimdi burada bir yüklensin de. Haydi tamam. Başladığımız yer güzel bir yere benziyor. Hemen şuradan klasik ağaç kırarak başlayacağım. Kıralım, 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 kıralım. Arkadaşlar bu videoyu yarım saat 45 dakika uzunluğunda çekmeyi planlıyorum. Bu yüzden <clears throat> şu anda gece ya. O yüzden biraz sessiz konuşmaya da çalışıyorum. 5 odun yeter gibi bize. Şuradan şunları çevir. Çalışma masası. Şuradan iki şey kalana kadar kazma. Tamam. Şunu koyabiliriz. Evet, kalmadı. Minecraft'ın kurallarını çiğniyorum. Tamam. Şuradan 11 tane taş kazsak kılıç, balta, kazma, kürek, çapa yapabiliyoruz. Ama ben tabii ki daha fazla kazacağım. Ev yapmayı planlamıyorum. Dışarıda kalabilirim. Yani bir köy bulsak iyi olur. Tamam, hadi gidelim. Aşağılarda da kömür varmış ama bir tane de odunu harcadım. Şuradan şu tahta kazma kalsın, ne olur ne olmaz. Şurada tahta kazma, kürek. Tamam. Kazma, baltanın canı gitmesin diye elimle kıracağım bunu hemen. Tamam, ihtiyacım olduğunda şeyi koyarım. Ocağı yaparım. Burası maden mi, yarık mı? Madenmiş bak, güzel de bir maden. Şuradan aşağıya maden gidiyor galiba. Ya ben boşuna atlamışım. Ama şura ne? Yok yok, bildiğim boşuna atlamışım ya. Şuradan şuraya, şuradan şuraya, Tarzan gibi oradan oraya hopluyorum şu an. Şu anda amacım köy bulmak. O yüzden arkadaşlar ben bir köy bulup geliyorum. Arkadaşlar ben <clears throat> şeye gitmeden önce, köy bulmadan önce çok güzel bir maden buldum. Şu sudan inmeyi planlıyorum. Neredeydi lan o su?
Ya 3 kalbim kaldı, yavaş inmeliyim. Çok yavaş inmeliyim. Ölürsem eşyalarım da gidiyor, baştan başlamalıyım. Uf, aşağıda da demirler var ya. Tamam, şöyle in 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 in. Nerede bu demirler? Aa! Oo, 1,5 kalp. Bir kalp. Hayır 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 hayır. Aşağıya düşmemeliyim de ben nasıl yukarı çıkacağım ya? Bir kalbim de kaldı ama çok demir var bu madende. Demirleri bulmam iyi oldu. Hayır. Aşağıda lav var. Lava clutch yapamam. MLG yapacak su yok. Bir kalbim kaldı, yeter. Yukarıda hayvan da avlamadım. Koyun görmüştüm video kapalıyken ama. Ay. Kömür de alayım. Gerekir. 6 kömür yeter. Peki ben yukarı nasıl çıkacağım? Ölebilirim ya. Ya niye her yer 2 blok yüksekliğinde? İlla blok kıracağım değil mi? Hiç riske almayacağım. Çünkü risk ölüm demek şu an. Şu yaşadığım durumlara bakar mısınız? Öleceğim ya. Artık şu taşları kullanacağım. <clears throat> Yukarı çıkmak çok önemli şu an benim için. Hayır. O creeper patlarsa biter. Altı demir de bu uğraşlar da gider. Yani her şey gider. Eğer ölürsem bu videoyu izleyemezsiniz. O yüzden şöyle yukarı çıkmayı planlıyordum. Çıktım mı? Galiba hayır. Taş da kazmış oldum en azından. Yedekte kalsın yanımda. Ya daha yukarıya ne kadar var? Bu kadar taşla artık çıkarım değil mi yukarı?
Dikkat dikkat dikkat. Dikkatler dikkatler dikkatler. Çok önemliler. Tamam. 6 demir, 6 köy, 6 kömür de çıktım ama ben biraz daha köy arayıp geliyorum. Ben biraz daha köy arayıp geliyorum. Arkadaşlar köy bulmaktan vazgeçtim. Hayvan öldüreceğim. Biraz can kasacağım. Arkadaşlar benim ilk videolarıma yorum yapan kişi adına bu videoyu çekiyorum. Senin 5 günlük takipçinim çok güzel videolar çekiyorsun diyen takipçim. Onun adına bu videoyu çekiyorum ben. Hem de ilk videolarıma. Kötü çekiyordum aslında ilk videolarımı ama ses olmadığı için. Kendisine teşekkür ediyorum. Kimse. O. Tamam, şimdi şunları bir atayım. Şimdi buradan böyle bir şey yapmıyorduk. Ocak yapıyorduk biz, değil mi? Bir adet ocak. Ocağın içine kömürler şu. Tamam, ben de o sırada envanter düzeni yapayım. Şurada şu kazmayı şu at. Dur, ilk önce şu kazmayla kazma. Dur dur. Yemekler pişsin. Yemek önemli şu an. Aa, kazma güzel. Yakıt kaynağıymış la. Bilmiyordum bu kadar iyi olduğunu kazmanın. Ben şunu yiyeyim. Çok da acıkmışım ha. Canım niye dolmuyor peki? Onu anlayamadım. Hah, yetişti, tamam. Hadi. Tamam, şunu alıp atabilirim artık. Çok az yakıt. Ama bir dakika, çıkarıp takınca yakıt kaynağı kalıyor mu bunun?
Ha, yok oluyor. O zaman geçsin şu. 15 tane odun yeter, taş yeter, o yüzden şunu koydum şuraya. Şuraya yemekler. Ne pişiriyordum? Demirleri. Hızlı pişin, hızlı. İşimiz var sonuçta. Gece oluyor, koyun avlamadım. Ağacın üst. Bu neymiş bakayım. Neyse boş ver ya. Bak bak. Ölmemeliyim, ölmemeliyim. Az canım var çünkü. Siz bir geberin. Benim yer üstünde bir yere çıkmam gerekiyor. Tamam, şunu al. Kaç saatçi? Aha koyun, koyun, koyun. Birkaç tane daha lazım bunlardan. Bak iskelet bana baka baka geliyor. Şüpheli biraz. Şuradan aşağıya kazıp klasik Minecraft evini yapmalıyım. Klasik ilk Minecraft günümüzü geçirmeliyim ben. Şu an bu öyle ihtiyacımız ki şu an. Şuradan meşale bir tanesini koyayım. Ben bir şurayı genişletiyorum. Tamam. Tamam, genişletiyorum şu anlık. Sorun yok. Ne oluyor oğlum ya? Tam varmışım la aslında. Şunları da kazan. Hayır, hayır, hayır. Tamam. Evimiz güzel. En azından sabah olana kadar.
Buradan kimse vuramaz. Tamam. Şurada sabah olmasını bekleyelim biraz. Okey. Şurada sabah olsun. Arkadaşlar sabah olmasına biraz fazla kaldı. Ben ne yapıyorum? Niye buraları kazıyorum bilmiyorum da. Arkadaşlar ben sabah olana kadar bekliyorum biraz. Arkadaşlar ben 2 saattir bekliyorum. Hala sabah olmadı. Artık çete hile kullanacağım. Artık hile kullanmalıyım, yeter ama. Dur, ne oluyor, ne oluyor ya? Hilelen ha. Heh, yavaş yavaş sabah olmaya başladı. Artık mükemmel evime veda etme vakti. Arkadaşlar bu videoda biraz fazla sıkıcı yer olabilir. Aa. Çalışma odasından buluyorum. Aa, 6 tane olduğuna göre buradan ne yapacağım? Bir tane kazma yapayım. Hayır, hayır. Nereye girebilir buraya? Ölmüşlerdir inşallah ya.
Şuraya bakış atıyorum. Şurada iki tane koyun var. Kestirdim gözüme. Üç tane, tamam, güzel. Zaten benim istediğim 3 tane olmasıydı. Yani gereken 3 taneydi. Onları da bulduğum için şanslı sayılırım. Ama ben şeyimi orada bıraktım. O şeyim olmazsa da şey yapamıyoruz ve benim odunum da yok. Mükemmel. En yakın odun kaynağı şurası. Konuşmaktan nefret ediyorum. Olamaz. Elinde toprak olan bir köylü bir. Aa. Adam beni öldürmek asabıyla. Asabıyla. Evet, bu arada asabıyla. Çalışma masası itisi. Beyaz yatak. Sonunda. Sonunda beyaz yatak. Sonunda bir yatağım oldu. Domuz. Bir dakika, bir bana bakar mısın? Küstü. Mosasaurus Rex. Vestasaurus Istex. Beatbox'tan nefret ediyorum. Ediyorum da dilime de takıldı da. Yaklaşınca bu moblar doğdu gerçekten. Burada. Çok az canım kaldı. Acil şuradan demir yap. Kova yapacak kadar şey ihtiyacım var. Hayır, nereye gidiyorsun? Bak canım dolsun.
Arkadaşlar video dışındayken atlayayım derken öldüm, aman tanrım ya. Baştan mı bana? O kadar yatak yapmıştım ya. Öldüğüm bu videoyu görebileceksiniz ama Minecraft dışında. En azından Minecraft videosu izleyebildiniz yani. Buna şükredin siz de. Uzun zamandır oynamadığım bir oyun Sniper 3'te Assassin. Saat 21:53 geçiyor. Ve arkadaşlar ben bu videoyu gece yayınlayacağım. Yani şu anda bu videoya saate bakın. Saat 21'e 54 geçiyor şu anda. Göreve başla. Koşan adam. Dorororo. O kadın niye koşuyor? Bu adamdan kaçmak için elmasları getir ulan. Oğlum adamlara keşke çatal fırlatma olsa ya. Hayır, niye hemen videoyu ileriye bastım ben? Mal mıyım? Aa. Aa. Lan çık. Pis. Arkadaşlar ne oluyor ya? İntihar bombacısı nerede? Heh. Tamam, gördüm. Adam üzerinde bombayla giriyor lan. Ama kendini öldürecekti. Biz suç işlemiş olduk. Ya yeter bak, yeter. Pizzaya gir.
Bekleme yapmayalım lütfen ya. Ne oluyor bu oyunlara ya? Bekleme yapmayalım ya. Eşeline canına. Bu niye kilitli? Oha. Şu resme başlayacağım bak yeter ama. Bir nereler? Ha, birler. Bu simli bir resim olacak. İkiler de buraya yakın, tamam. İkinin buraya yakın olması iyi. Çok sıkıcı ama eğlenceli. Ben bu oyunu önceden bayılarak oynuyordum. O taşanları da geri doldurabiliyoruz zaten. Tamam, üçler de buraya yakınmış. İyi bir şey bu. Burası biraz coşmaya başlamış ama coşmuş bura biraz. Ama arkadaşlar ben başka taşırmayan oyun biliyordum. O oyuna alışık yapıyorum şu an ya. Bu oyunda mesela diyorum 38'i boyuyorum. Birinci şeyle 38'i boyuyorum. Hiç taşmıyor oralar. Ama 9'u bile, ama 2'yi bile taşırıyor bu. 1, 2 ne fark var? Birinin harfleri farklı, birinin harfleri farklı. Yani çok bir fark göremiyorum ben. Ve daha yarı o. Tam artışını görebiliyoruz.
Ya keşke bundan taşıma özelliği kalksa ya. Özelliği kalksa ben bu oyunu öyle bir oynarım ki ya. Başka oho daha çok varmış ki. Ama ben böyledir diye oyun hemen beni duyup yoksa oyunun ayarlarına girip bana ödül mü verdi? Ya bitmiyor bitmiyor. Oha ya. Burada da 55.4 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6 artı 5, 7, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 2. Çok 2 var. Çok çok çok. Başla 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 başla. 2 bir yapalım bakalım. 2 de zaten bunların etrafından geçiyormuş. Ben bu videoda bunu 5'e kadar yapacağım ki şu anda şu değneği alıp şu 9'ları yapabilir miyim? Yok galiba. Bu yok demek galiba. Başka şuralar, oralar zor yapılıyor. Şöyle, şöyle. Şöyle biraz bu renkli bir çalışma olacak gibi. Oha güzel olacak. Kaç renk var? 79 renk var. ADD. Yok istemiyorum. İstemiyorum. 2'yi yapmak istiyorum ben. Bunda kaç tane şey olduğu gözükmüyor ki ya.
Bunlarla yaptığım müziği duydunuz mu? Anladınız mı? Dü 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 dü. Ama çok taşırdım. Bilerek. Dü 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 dü. Ya daha ne kadar iki var? Oha, bu Uğur Böceği. 10 79 o. Yeter be. Yeter çık. Yeter çık. Arkadaşlar, ben bu videoyu yayınlayamıyorum çünkü ben yayınlıyorum, şaka.